Kanal A'dan milletimize müjdeyi veriyorum. Açıklanmadı karar ama karar lehimize, bunu Dışişleri Bakanlığı da biliyor. Lehimize olan kararın şu anda gerekçesi yazılıyor.
Ermeni soykırımı yalandır sözleriyle başlayıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzanan yargı süreci noktalandı. Davanın tarafı Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, AİHM Büyük Daire'den çıkan temyiz kararını duyurdu.
O kararda deniyor ki 1915 olayları Yahudi soykırımına benzemiyor. Bu ne demek? Yani soykırım kapsamında değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin büyük dairesi de bizi haklı bulmuştur. Gerekçesi yazıldıktan sonra o ilan edilecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 24 Nisan gibi böyle sıcak bir ortamda böyle bir kararı yayınlamaz diyorlar.
Karar önemli çünkü 1915 olaylarının yıl dönümüne günler kala Avrupa Parlamentosu Ermeni soykırımı iddiaları ile ilgili skandal bir karara imza atmıştı.
Avrupa Parlamentosu'nun kararı emperyalist bir karar. Zaten biz Ermeni soykırımı uluslararası bir yalandır, emperyalist bir yalandır, tarihsel bir yalandır diye bu işe başladık. Şimdi o emperyalist yalan yeniden tezgahlarda, yeniden piyasaya sürülüyor.
Soykırım iddiaları yalandır diyerek İsviçre'ye karşı zafer kazanan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Papa'nın soykırım ifadesini kullanmasına da tepkiliydi.
Papa'nın böyle bir projede yer alması utanç verici. Utangaçlığı da zaten buradan geliyor. Çünkü dinsel kurumların kalkıp da başka ülkeleri bölme projelerinde görev almaları gerçekten çok acayip bir şey, yadırganacak bir olay.
24 Nisan'da ABD Başkanı Barack Obama'nın soykırım ifadesini kullanıp kullanmayacağı da tartışılıyor.
Kullansa ne olacak? Horozlar da sabahleyin ötüyorlar. Yani hiç olmazsa horozlar öttüğü zaman bizim uyanmamıza hizmet ediyor. Obama'nın bu şekilde konuşmasının horoz kadar bir kıymeti yok.
Perinçek'e göre bundan sonrasında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde elde edilen kazanımı bütün dünyaya göstermek gerekiyor.
Bizim elimizde şu anda kapı gibi bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Türkiye'nin başı diktir. Kendisini uluslararası mahkemelerde ispat etmiştir ve bu olayı bitirmiştir Türkiye. Bütün dünyaya o kararı gözlerine dayayacağız.